Tamam. Dur dur mermi yok. Dur sıkma.
I'm just calling to say I
Oğlum silahım yok sen. Selam aleyküm.
to say.
Bu A W M. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile'in keskin nişancı moduyla sizlerin karşısındayım. Evet. Ee, silah var mı? Ha, tabanca güzel. Şu evde birisi var. Evet, birisi var. Ana mermi almayı unutmuşum. Gel lan buraya. Yok lan, bir kişi daha varmış. Eyvah, sıçtık şimdi, sıçtık. Dur, mermi yok. Aa, mermi bitti, tamamdır. Dur dur, mermi yok. Dur sıkma. Oğlum silahım yok, sen kimsin lan? O oldu sana. Silahsız birine ateş etmenin bedeli. İşte görüyorsunuz. Birisi geldi. Geç kaldın, üzgünüm. Olaylar çoktan başladı ve bitti bile. Güzel başladık. İnşallah güzel bitiririz. Ya şurada birisini gördüm aslında ben ama kimi? Ya birisi var aslında şurada ya. Bana mı öyle geldi acaba? Aha, ses alıyorum. Hay botmuş ya. Buraya kadar boşuna yürümüşüz arkadaşlar. Ses geliyor ama. Şunu bir alalım. Lan. Selamun aleyküm. Lobiye selamlar. Ya uğraştığımız şeye bak. Ha bak şuna bak. Palayı eline almış. Dur kımıldama dur. Kal öyle. Hoppa. Kafadan headshot. Orta kafa gol. Sakin ol. Kımıldama. Güzel. Aha. Nereye? Bayıldı. Öleceğim mi artık? Neyse tamam. Onu kaderiyle baş başa bırakıyorum. Artık başkası mı öldürür, kaldırırlar mı umurumda değil vallahi. Boş verin.
Kimse yok mu? Aa, leş geldi. Yedi bir tane. O M yirmi dört. Ver onu bana. Onu bana ver. Çabuk. O M yirmi dört istiyorum. A W M'de var mı? Ne olsa kullanırız herhalde. Büyük ihtimal yok. Bak ya bir kıpraşma. Ya büyük ihtimal bak takım arkadaşı buralarda ölmemeye çalışıyor. Kurtarsın diye. Bay bay. Ana biri bana A W M denedi. Dur yapma. Güzel. Ver A W M'yi bana çabuk. Bana ver o A W M'yi. Sen kullanamazsın. Kafadan headshot. Çok iyi. Hadi çıkar başını. Hadi küçük bir açı. Küçük bir açı. Hop yedi. Hadi ama. Ah be. Ya illa ben mi geleyim? Dur sakin. Tamam. Bak değerimi iyi bil. Ayağına kadar geliyorum. Dur sen dur dur. Sen dur. Dalıyorum direkt. Haydi bismillah. Hadi be, yeseydi on numara olurdu. Bir, bir dakika bir dakika. Çok iyi. İyi denemeydi. Ah nasıl yemedi? O A W M. Kafadan headshot. Arkadaşı var mı acaba? Yok sanırım. Hadi. Küçük bir açı. Minik bir açı. Hadi. Hadi. Hoppa. Orta kafa gol. Ah be hadi be. Hadi hadi. Yersin.
Yedi. Bir tane daha yerse bayılacak ve bayıldı. Evden ses geliyor. Heh. Ana. Iskaladım. Kaçma. Aldım, güzel. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Ya dur yapma lan, ne yapıyorsun? Beni mi öldüreceğim? Ne yapıyorsun sen? Ya alt tarafı bir kişi kalmış. Ne var bunda? Al işte. Raporla şunu gitsin. Aa, değdi mi yani şimdi? Ne yapıyorsunuz? Ben işte o yüzden otomatik eşleşmeyi hiç sevmiyorum. O yüzden takım oynamayı sevmiyorum ben. Al işte bak. Hayır yani sen kazandığında ne oldu yani anlamadım. Tamam neyse önemli değil. Son kişi botmuş. Boş verin. Siz bu maçı bana yazın arkadaşlar. Yani bunlar haksızlık yapıyor aga. Al şimdi değdim yani. Az sonra banlanacağım. Bildirdim ban yer yakında. Al işte. Yani sen kazandın ne oldu yani? Ne oldu ki kazandığında yani? Aslında ben kazanmış oldum, sen değil. Evet, silah verin bana çabuk. Silah var mı? İşte tam da bundan bahsediyordum. <laughs> A W M iyi geldi bana. A W M. Derdi devam. <laughs> Hadi. Bir daha bak. Güzel. Ah be, yemedi hadi. Hadi. Hop yedi. A W M. Birisini öldürmüşler ama lootuna bakmamışlar. <laughs> A W M varmış adamda. Mermileri de oh güzel güzel. İyi iyi. Ses geliyor. Lan ne oluyor? Sen bir git. Evet arkadaşlar. Uzun zamandan sonra e, savaş moduna girmek bana iyi geldi. Böyle biraz savaşalım, öyle değil mi? Önce bir arkayı temizleyelim de arkalanmayalım. Arkalanmayı sevmem. Güzel. Son anda aldım.
Artık at attım kime gelirse. Ses geliyor. Buralardan bir ses geliyor ama. Neredesin? Şurada bir yerde. Leş geldi. Airdrop'a gelin en iyisi. Şimdi herkes oraya atlayacak. Büyük ihtimal direkt öleceğiz ama olsun. Ya şu airdrop'un üzerine bir türlü çıkamadım. <laughs> Ama çıksak var ya on numara olurdu. Ana Bülent haberlerini çıkarız. Hop. Ya şu M on altıyı koymayın abi şu savaş moduna. Bir kişi daha geliyor. Bir kişi daha geliyor. Gel. Hadi bir tek bir mermi neydi ona ya? Lan. Evet. Ben geri geldim. Hop. Hadi. Evet. Tamamdır, bunu baydık. Ver airdrop bana. Güzel.
Ses geliyor. Lan. Yukarıdan sıkıyorlar. Yukarıdan sıkıyorlar. Bir dakika. Biri yukarıdan, biri aşağıdan. Anlamadım, kafam karıştı iyice. Lan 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 bak. Bir saniye. Tamam. Biri bayılmış ama neyse boş verin. Aa, maç bitti. Tüh. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım bu videodan zevk almışsınızdır. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ben konuşamıyorum hiç, neyse boş verin. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi tatiller.
Selam, ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, spreyi atarım. Selam, ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, kelleni alırım. Selam, ben kusursuz pusucu, kusursuz pusarım, beynini dağıtırım. Selam, ben kusursuz pusucu, beni hafife alma, kelleni alırım.